Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Portekiz serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim, geçtiğimiz bölümde Portekiz devleti olarak alçak demokratların icabına bakmış ve önümüze çıkan herkesi ezip her savaştan galibiyetle ayrıldıktan sonra yendiğimiz alçak hainleri kendimize köle yapmıştık. Hak ettiklerini buldular. Portekiz devleti daha da ihtişamlı, daha da şaşalı, daha da güçlü bir halde olacak inşallah. Efendim, ordularımız yok. Yakında İspanya Savaşı'na çıkacağız.
Videoda beğeni atmayan izleyici tespit edilmiştir. Acilen videoya beğeni atması gerekmektedir. Bu bir tatbikat değildir.
Önümüzde kolonilere gitme yolunda bir engel olan İspanya var. İspanya üzerine sefere çıkmak istiyoruz. Ondan sonrasında ise Güney Amerika'yı kolonize etmek istiyoruz. Dünyada komünist rejimlerin sayısı gitgide arttı ve bu benim için çok sıkıntı. İnşallah yakında hepsi yok olurlar. Bu arada dostlar, videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Haberiniz olsun. Şimdi biraz para biriktireceğiz. Devletimiz ayağını şu anda yorganına göre uzatmalı. Bir miktar para biriktikten sonra ne yapacağız? Ne yapacağız? İspanya'ya gereken hamleyi yapacağız. İspanya'nın hak ettiğini vereceğiz. İspanya devleti ben izin verdiğim sürece İberya'da yaşayabilir. Ancak ben müsaade ettiğim sürece orada yaşayabilir. Ve şu anda yaşamalarına pek müsaade ettiğim söylenilemez. Portekiz devleti şu anda İspanya'ya gerekli hamleyi gerektiği şekilde gerektiği yerde yapacaktır. Artık İberya'nın tek bir devlet haline gelmesini ve İberya Birliği'nin kurulmasını ve dünyaya karşı tek bir kolonici İberya Birliği artık hedefleniyor. Bunu istiyoruz, bunu planlıyoruz ve bunu yapacağız. Ve hızlı bir şekilde planlarımızı uygulamaya geçebiliriz. Hemen hızlı bir şekilde ordu bastık. 280 bin kişilik efendim alçak İspanya ordularını yenecek muhteşem neferler kurduk. Ve bu neferlerimiz şu anda İspanya ordularının saldırılarına karşı ana vatanımızı büyük bir şu anda şerefle, şanla, güçle savundular. Ve hızlı bir şekilde o zaman biz saldırıya geçebiliriz. Gördüğünüz gibi onlar bize saldırdı her zamanki gibi. Biz tamamen demokratik insanlar. <laughs> Yo ya. O seri bu seri değil. Ne oldu? Biz sizi denedim. Fake attım hemen yediniz. Ne demokrasisi oğlum? Hangi demokrasi lan? Ne demokrasisi oğlum? Yok demokrasi demokrasi öyle bir şey. Sizi denedim hemen demokrasiyi savunuyoruz falan bir şeyler dedim. Hemen yediniz bak kardeşim, yok öyle bir şey. Demokrasi diye bir şey yok.
Kesinlikle demokrasi diye bir şey yok. Demokrasiyi savunanlar yallah gitsin kardeşim başka ülkeye. Hadi. Hadi. Burası demokrasi yeri değil kardeşim. Burası demokrasi yeri değil. Demokrasiyi savunuyorsanız gidin kardeşim. Nerede yaşayın biliyor musunuz? Gidin Türkiye gibi bol bol demokratik ülkelerde yaşayın. Gidin başka yerlerde yaşayın ama Portekiz'de yaşamayın. Burası sizlik bir yer değil çünkü. Burası yiğidin harman olduğu yerlerden biri. Bu arada ordularımızın ağzına sıçıyorlar. O zaman sen burada kal, oraya bir çıkarma gelecek çünkü. Tekniksel hamlelerimiz olmalı. Hemen sen kardeşim ilerle diyecektim de ilerleyemiyoruz. Bazı teknik aksaklıklar, ordularımızın yetersizliği, düşman sayısının fazlalığı gibi durumlar yaşanabilse de Madrid'e girmeyi başardı ordularımız. Madrid'i şu anda ele geçirdik. Burada 30.000 kişilik İspanya ordusunun olduğu haberi geldi. İstihbaratımıza bu bilgiler ulaştı. İstihbaratımız hemen bu bilgilerin doğruluğunu teyit ettikten sonrasında ordularımıza şu anda mesajı iletti. Ve ordularımız orada yeterli savunmayı hazırlamakla şu anda meşgul. 30.000 kişilik İspanya ordusunun saldırısı başarılı oldu. İstihbarat bu bilgiyi her ne kadar vermiş olsa da maalesef sayımız yetmedi. Gücümüz, kudretimiz yetmedi diyebiliriz. Doğrular neyse biz onu söyleriz. Biz yalan konuşmayız kardeşim. Doğru neyse onu söyleriz ve gücümüz maalesef orada yetmedi ama biz bitti demeden bitmez. Portekiz devleti Dünya Kupası'nı kazanmadan bu yolculuğumuz bitmeyecek. Ve Ronaldo'nun dünyanın en iyi futbolcusu olduğunu tüm dünyaya duyurmadan bu dava bitmeyecek. Bu arada arkadaşlar yorumlarda istediğiniz gibi Ronaldo Messi kavgası yapabilirsiniz. <laughs> Yayıncıya bak abi. Yorumlarda evet Age of History 2 oynayabiliyorum ama yorumlarda Ronaldo Messi kavgası kesinlikle yapabilirsiniz. Benim kimi desteklediğimi düşünüyorsunuz. Ben şu an Portekiz oynadığımdan dolayı Ronaldo'yu destekliyorum. Yarın Arjantin serisi yapacağım. O zaman Messi'yi destekleyeceğim. Ondan sonraki gün Türkiye serisi yaptığımda Kenan Karamancı olacağım. Yani <laughs> benim oynadığım ülkeye göre konumum değişiyor kardeşim. Siz beni takmayın. Siz neyi destekliyorsanız onu yorumlarda savunmaya devam edin. Beni çok şey yapmayın. Ben kardeşim fırıldak bir adamım. <laughs> Bugün ne oynuyorsam onun yanındayım. Yarın gider Arjantin oynarım kardeşim, onu desteklerim. Giderim Kamerun oynarım, Abubakar'ı desteklerim. Anladınız mı? Bizim davamız farklı bir dava. Bu dava önemli bir dava kardeşim. Herkes bu davayı yapamaz. Anladınız mı? Bu arada ordu sayımız hala yeterince fazla ha. Gördüğünüz gibi asker sayımız, kudretimiz gerçekten yerli yerinde. Yalnız bir korkum var. Korku mu diyelim, şüphe mi diyelim, tedirginlik mi diyelim, ne diyelim buna bilmiyorum ama bir tedirginlik mi diyelim. 500 kişiyle Şuraya 1000 kişiyle bir gidelim. 2000 mi gidelim? 2000 kişiyle gitsek herhalde silmezler diye düşünüyorum. Fransa ile bir savaş durumunda bize sıkıntı çıkabilir. Fransa ile ilişkilerimi o yüzden şu anda geliştirmek mecburiyetindeyim. Fransa ile savaşmak istemiyorum şu anda. 2000 kişiyle girdim ve ekonomisi yine 99 kaldı buranın. 99 kalmasın diye az kişiyle girdim ya. <laughs> 99 kalmasın diye az kişiyle girdim. 99 kaldı abi. Yapacak bir şey yok. 10.000 kişiyle gir abicim şuraya. Bölgeye bir intikal edelim hızlıca. Arkadaşlar sizler de şuraya hemen bölgeyi bir hemen intikal edin. Lizbon'a geri dönüyorsunuz. Artık burada işimiz bitti. Tatile gidiyoruz artık kardeşim. Artık tatil evresine başladık. Yeterince savaştınız. Bir de Cebeli Tarık'ı yolda giderken bir alırsanız sevinirim diyecektim de. Yani gerek yok. Bunu yeri ve zamanı gelince ayrıyeten alacağız. Böyle bir siz Lizbon'da bir takılın abicim. Siz Lizbon'da bir takılın. Şurayı da aldınız mı? Aslan parçaları be. İspanya'yı erkenden böylece haritadan silmemiz bizim için çok iyi oldu. Aslında İspanya'yı haritadan silmedik ama silmek için kapıları araladık diyebiliriz. Sınır güzelliğine çok önem verdiğim için gerçekten çok güzel sınır güzelliği sağlayacağım ben şu anda. <laughs> Sizler diyeceksiniz ki abi bu kadar güzel sınırlar yapmayı nereden öğrendin? <laughs> Baban böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Kardeşim baksanıza sınır güzelliği nasıl? Nasıl? <laughs> Nasıl kardeşim? Gördün mü? Oğlum sınır güzelliği davasının kurucusu benim oğlum. Distribütörü, ithalatçısı, ihracatçısı her şey ben olduğumdan dolayı bu proje bizim projemiz abicim. Benden başka kimse bu kadar iyi sınır güzelliği yapamaz tabii ki de. Normal. Normal, herkes bizim kadar vizyonlu değil. Herkes bizim kadar vizyonlu değil. 5'er bin asker koysak yetecek galiba. Yoksa diğer türlü her cepheye asker diyamayacağız. İkinci İspanya seferi için mecburen böyle yaptım. Yorumlara şey yazanlar olacaktır illaki. Vasallaştırsaydın öyle ondan sonrasında direkt ilhak ederdin. Haklısınız. Ama ben serilerin başlarında genelde onu kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü oyunu çok kolaylaştırıyor. Ben serilerin sonlarında onları kullanıyorum. Başlarında kullanmayı tercih etmiyorum arkadaşlar o vasallaştırma şeylerini. Ama sonralarda tabii ki de kullanıyoruz. Yani belli bir güce ulaştıktan sonra, belli bir kudrete, belli bir aşamaya geldikten sonrasında onları kullanmakta ben de bir sakınca görmüyorum. Ama daha yeni başladığım serilerde kullanmayı tercih etmiyorum. Haberiniz olsun yani size söylemiş olayım. Bilmeyenler, yeni takip eden, yeni izleyenler varsa vesaire. Şu anda zaten Encircle'ı almıştık bunları. Artık bitireceğiz. Çevirmeyi yediler ve yok etmemizin zamanı geldi İspanya devletine. İspanya'nın artık iş bitti kardeşim. İspanya artık maalesef bu davada sen yoksun kardeşim. Artık bu davanın adamı tek kişi. O davanın da tek adamının kim olduğunu sen çok iyi bir şekilde biliyorsun artık. Yani Portekiz olduğunu bilmeyen var mı ya?
Şurayı bir iyice bir çevirelim. Kaçan köçen olmasın kardeşim. Her yeri gördüğünüz gibi güvenli bir şekilde hemen tuttuk ve aldık. İspanya artık kardeşim görüşürüz. Araşırız demek isterdim ama arayabileceğim bir İspanya yok galiba <laughs> artık benim. O yüzden araşamayız ama sen yine de öyleymiş gibi düşün. Abişim sen de gel. Seni de halledelim. 99'a düşmeden inşallah düşmedi. Güzel. Cebeli Tarık'ı da aldık. Oğlum şimdi şu sınır güzelliğine bir bak. Bekle birazdan göstereceğim. Bekle, her şey birden olmaz kardeşim. Her şey birden olmaz sayın dostum, sayın izleyici. Bekle. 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 Bu arada arkadaşlar tekrar söyleyeyim, video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrar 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 söyleyelim. Şu devlete bak. Şu devlete bak. Demokrasi kokuyor demek isterdim ama kokmuyor maalesef. Biz demokrasiye karşıyız. Arkadaşlar şimdi ben biliyorsunuz 16 milyon yıllık devlet geleneğince genelde arkacılık sanatını uygularız. Ben Brezilya'ya gitmeyi, oradaki Güney Amerika'yı koloni yapmak istiyordum ama şu an İtalya ile Fransa'nın savaş halinde olduğunu gördüm. Bu yüzden eğer bu savaş biraz daha uzun sürerse ya İtalya'ya ya Fransa'ya birine bir gireceğim. Birine bir gireceğim yani. Bu iş böyle devam etmez çünkü. Ya bunlar aralarında sürekli itiş kakış savaş içerisindeler abicim. Ben böyle bir şeyi istemiyorum. Ben böyle bir şeyi kesinlikle müsaade etmem. Avrupalı devletlerin kendi aralarında savaşmak yerine diğer kavimleri köleleştirmesi, onları ele geçirmesi ve işgal etmesi gerekmektedir. Biz buna inanıyoruz. Avrupalılar birbiriyle savaşmamalı. Bu yüzden Fransa ile İtalya'ya hemen bir şey yapacağız. Aslında benim İtalya'ya girsem İtalya'dan alacağım var. İberya Birliği'ni kurmak için İtalya'dan almam gereken topraklar var. Fransa'dan da varmış. Oğlum İberya Birliği <laughs> niye buralarda? İberya Birliği oğlum, bu İberya değil ki orası. Allah Allah. İberya Birliği için niye Fransa'dan ve şeyden İtalya'dan toprak almam gerekiyor kardeşim benim? Orası İberya mı ya? Vallahi bize kumpas kuruldu arkadaşlar. Bize kurulmuş bir kumpas var. Oyunlara gelmeyin. Oyunlara gelmeyin abiciğim. Merak etme, hepsini şahmat yapacağız. Devletimiz bunu yapabilecek kudrete sahiptir. Hepsini şahmat yapacağız. Siz bu güce güvenin. Bu kudrete güvenin. Bu inanca, bu bağlılığa, bu yapıya güvenin. Siz bu yapıya güvenirseniz merak etmeyin. Her zaman güneş bizim için daha parlak, günler daha aydınlık, geleceğimiz daha düzgün olacaktır. Abi siz neyi alıp veremiyorsunuz? Gel bakayım şuraya bir kardeşim. Neyi alıp veremiyorsunuz siz ya? Ne kaç senedir savaşıyorsunuz? Oğlum 2 milyon insan ölmüş burada.
Gelin bakalım gelin. Şu delikanlılara bir. Ya gençler böyle arada işte çocuk yani bunlar. Gençler ya olabilecek şeyler. Birbirleriyle itişip kakışabiliyorlar. Kavga edebiliyorlar. Anlayış göstermek lazım biz büyükler olarak. Ama ben göstermeyeceğim. Ben onlara neyi yapıp neyi yapmamaları gerektiğini öğreteceğim. Eşek herifler. Neyi alıp veremiyorsunuz? Gelin bakalım siz şuraya. Gelin bakalım siz şuraya. Hayırdır oğlum siz? Oğlum Avrupalı iki tane devletiz biz. Devletsiniz. Biriniz İtalya, biriniz Fransa. Oğlum hepimize yetecek kadar sömürge var. Dünyayı hepimize yetecek kadar köleleştirebiliriz. Merak etmeyin. Dünyanın bir kısmına sen, bir kısmına o diğeri. Oğlum bunları alıp veremediğiniz ne var lan? Halledersiniz oğlum ya. Sıkın. Birbirinizle savaşacak kadar düştünüz mü abiciğim daha bu? Yani olmaz böyle yani. Olmaz. Avrupa'nın birliğini sağlayacağız biz. Ben en son Brezilya'yı koloni yapmaya gidecektim ama yolumdan çevirdiler abi, işte Fransa ile İtalya birbirine girdi. Gel şunları bir ayır dediler. Merak etmeyin, sizi ayıracağım. Sizi çok iyi bir şekilde ayıracağım. Bir şamarı Fransa'ya, bir şamarı da İtalya'ya atarsam bu iş çözülür diye düşünüyorum ben. İki kişinin de dayak yemesi lazım burada. Ya, anlayış gösterelim diyoruz gençlere de böyle de olmaz abi. Böyle de olmaz yani şimdi. Bu ne kardeşim, kaç milyon insan öldü ya. Hititlerden kurtulduk, siz mi geldiniz ya? Kardeşim bak, ikinci bir Adolf Hitler istemiyorum lütfen. Hitler olduğunu ben de farkındayım. Yorumlara abi Hitler değil yazmayın lütfen. Çünkü ne zaman bu espriyi yapsam biri yazıyor yoruma. <laughs> Ben de gülüyorum. Harbi gülüyorum yani. Ve anlamadığı için de üzülüyorum. Yazmayın. Yazmayın. Yazmayın o yüzden. Fransa kardeşim. Ya gördün mü bak? Ya gördün mü şimdi bak, oldu mu hiç, yakıştı mı bu yaptığımız? Oldu mu? Fransa, İtalya ile birbirinizi habire dövdünüz, şamarladınız, bir şeyler yaptınız. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Ben ikinizi de tokatladım. Oğlum ne oldu yani bak, bu yapılacak bir şey miydi? Yapılacak bir şeydi sizin için. Vallahi iyi ki de yapmışsınız açıkçası. Bedava toprak baldan tatlıdır. İyi ki de savaşmışsınız oğlum. Bir daha savaşın böyle. Bir daha savaştığınızda bir daha çağırın beni, ben bir daha geleyim. Siz <laughs> dövmeye merak etmeyin. Ben hepinize yetecek kadar dayak var. Merak etmeyin oğlum. Sen anlaşmanı yap aslan parçası. Anlaşma yapsana. Sen anlaşma yapmayacaksın ha? Sen anlaşma yapmayacaksın ha? Bekle bakayım sen, bekle. Bekle bakayım sen. Sen anlaşmayı yapmadın diyeceğim. Yapmış. Tamam yapmış. Çocuk yapmış abi. Sıkıntı yok. Anlaşmayı yapmış. Ben de anlaşma yapacağım şimdi. Şimdi kardeşim benim.
Paris'e kadar girmeyi isterdim ama sınır güzelliği davasına ihanet edemem. O yüzden sınır güzelliği davasına ihanet etmeyecek şekilde toprakları almam lazım. Herhalde bu yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi kardeşim sen de gel bakalım. Sana da bir cezayı keselim. Bir daha yapmaman için, ilerleyen dönemlerde bir daha bu aynı hatayı tekrar etmemen için sana da bir ceza kesmem lazım şimdi bak. Fransa'ya kestik cezayı. Bu çocuğa bir şey yapmazsak olmaz. Ben ayrımcılık yapmayı sevmem. Ben ayrımcı bir insan değilim abi. Ayrımcılık yapmayı sevmem, yapanı da sevmem. O yüzden ikinize de aynı şekilde ceza kesilecek tabii ki de. Şurayı alalım. Şurada peki bir düzlük mü burası? Tamam, düzlük. Parası olup olmadığını görmüş oluruz hem o çıkarmayı atınca. Bakalım orada savunabilirse çıkarmayı parası vardır. Savunamazsa parası yoktur. Ki yokmuş parası. Güzel. Denizden bir çıkarma atacak o bize. Evet, denizden çıkarma atacağını anladık zaten. Engelleyebilecek güce sahibiz. Venedik'i aldıktan sonrasında daha düzenli bir şekilde ilerleyişe geçeceğim. Öncelikle bir Venedik'i alalım. Sonra bakarız geri kalan kısmına. Venedik'i sen alacaksın. Şuraya bir 10.000 kişi daha naklet. Güzel. Güzel. Oğlum ne güzel lan. Aynı bölümde hem Fransa'yı dövdüm. Hem <laughs> İtalya'yı dövdüm. Hem İspanya'yı dövdüm. Oğlum bir bölümde <laughs> benim kadar bunu yapan hiçbir yayıncı YouTuber olmaz. Adamlar yani bir sonraki bölümde bölümler daha yavaş harcansın diye genelde yavaş yavaş yaparlar bu işleri. Ki mantıklı olan olur aslında bir YouTuber için de. Ben fırsatı gördüm mü dayanamıyorum abi. Ben fırsatı gördüm mü? Yani 90'a takmayı yapmamız lazım abi. O 90'a takacaksın yani. Ben o 90'ı gördüm mü takmak istiyorum. Ve bu <laughs> yanlış oluyor. Yani aslında bu benim bu bölümde yaptığım şeyi normal bir aslında 5 bölümde falan yapar. Ama <laughs> yapacak bir şey yok. Abi yani şu fırsatı bulduysak yapacaksın abi. 90'a takacaksın abi burada yani. Takmazsan ayıp edersin. Burada 90'a takacaksın. Güzel. Fransa'da gitti. İtalya'da gitti. İspanya'da gitti. Tamam, artık koloni işlerimize bakabiliriz abicim. Artık karşımıza çıkabilecek kimse kalmadığına göre yolculuğumuza en iyi şekilde devam edebiliriz. Şimdi İberya için gereken torpaklar vardı. Ben İberya'yı bir şekillendireyim öncelikle. İberyan Union'ı bir şekillendirelim. Kapitolümü Lizbon yapacağım. Başkent Lizbon olmak üzere kurulacak bu devlet. Porto Morto değil. Şimdi istediğim şekilde kurabilirim. Devleti istediğim şekilde toprakları alabilirim. Tüm toprakları veriyormuş bana. Ana! Oğlum nasıl bir devlet oldu? <laughs> Ne yaptık lan biz böyle? Allah Allah. Oğlum bu Avrupa'da oynamanın tadı farklı ya. Avrupa'daki toprakların hepsi değerli ya. Afrika'da falan da güzel. Afrika'nın bir kısmında da güzel. Onun dışında diğer bölgelerde oynamak bu kadar keyifli gelmiyor. Gerçekten bu Avrupa'nın tadı, lezzeti, tadı damağa yani yakışıyor abi. Güzel ya bu Avrupa. Malta'yı şimdiden alacağım. Ya da Malta ekonomik aslında ondan sonra alalım. Lizbon'a dönüş sağlayalım. Sınır güzelliğimizi de sağladığımıza göre artık bu iş bizim için bitmiştir. Güzel. Şuraya bak ya. Iberian Union. Hükümet biçimini faşist olarak değiştirdim abi. Aban kimse bana, benle demokrasiyi yan yana kimse getirmesin rica ediyorum. Artık devletler arası ilişkilerimizi bakacağız. Avrupa'ya daha fazla ilerlemek istemiyorum. Yeterince Avrupa'dan ilerledim. Artık ben başka yerlere ilerlemek istiyorum. Gideceğim Amerika'yı işgal edeceğim. Kolonicilik yapacağım. Oğlum Roma mı kursam lan acaba ben? <laughs> Bu bölümde de Roma mı yapsak acaba? Bu seride de. Roma yapabileceğimiz bir şey de ben koloni imparatorluğu kurmak istiyorum ya. Yorumlara belirtin arkadaşlar. Roma'ya mı gidelim, koloni imparatorluğu mu gidelim? Ne yapalım? Ben çünkü Güney Amerika'yı full işgal edeceğim. Kendi planlarım doğrultusunda Güney Amerika full işgal edilecek. Daha sonrasında ise Meksika bölgesine ve Meksika'nın eskiden Amerika'nın sahip olmadığı toprakları var. Texas, Kaliforniya gibi. O toprakları da almak istiyorum. Kaliforniya değildi galiba. Sadece Texas mıydı? Neyse onu bakarız. Yani ben Güney Amerika'yı full alacağım. Ondan sonrasında da şeye gitmek istiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Kuzey Amerika'ya doğru gitmek istiyorum. Daha sonrasında Japonya'yı da vasalım yapacağım. Vasal değil de Japonya'yı direkt bizzat yöneteceğim işte. Koloni toprağı haline getireceğiz. Ben bunları yapmak istiyorum. Ama Roma'da kurabiliriz şu sınırlar. Ya Roma'ya geldik yani. Baksana <laughs> Roma olduk yani. Şu devlete Roma desen herkes inanır abicim. Şu an zaten belli bir Roma'yız. Bir de Balkan topraklarını falan alsam sınır fena güzel olur ama bak şimdi bak sınır güzelliği için desek Roma daha mantıklı. Ama hayallerimiz farklı bizim abi. Bizim hayallerimiz farklı. Roma'yı çok kurduk zaten. Vallahi kararı siz yorumlarda yazın. <laughs> Siz yorumlarda ne istiyorsunuz abi? Siz onu bir yazın. İstediğiniz şey nedir? Onu bir bilelim ya. Bu ne oğlum? Oha, Almanya'ya bakın. Almanya'nın İngiltere'yi işgalini kınıyorum. İngiltere'ye bir destek verelim. İngiltere'ye bir destek verelim. Devletler arası ilişkilerimizi, münasebetlerimizi daha iyi bir duruma getirmek istiyorum artık. Yeterince savaşçıl takıldık. Türkiye ile de ilişkilerimizi geliştirelim. Türkiye bizle aynı ideolojide lan. Güzel. Aa, Türkiye bizle aynı ideolojide. Rusya ile dost mu olabiliyorum ben? Evet, Rusya ile ittifaklık anlaşması kurabiliyorum ama komünist olduğu için yapmam. İran da bayağı güçlenmiş. İran Türkiye'den daha güçlü bir duruma gelmiş. Vallahi İran iyi gelişmiş ha. Hindistan'la da ilişkilerimizi geliştirdim. Hindistan Çin'i dövüyor. Para yardımı yapayım. Komünist bir ülkeye girdiyse abicim adama destek verelim. Verelim desteği kardeşimize.
Güzel. Onun dışında Amerika ile falan ilişkilerimiz nasıl? Amerika ile oldukça kötü ilişkilerimiz var. Çok iyi. Çok iyi, harika. Sevindim. Evet. Bu bölümde bir sürü şey yaptık. Yani bir bölümde 3 bölümlük iş yaptık diyebiliriz. Bence güzel de oldu. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.